Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melon Abi. Evet, ilk defa videoya böyle bir giriş yaptım. Bugün arkadaşlar kanalla ilgili şeyleri size söyleyeceğim. Ondan sonra kanala videomuz sürekli kaçta gelsin? 15.00 yani 3'te. Bundan sonra bütün videolarımız 3'te gelecekti. Günün ikinci videosu yani günde iki video atabilirim belki. Eğer günde iki video atacağım zaman 17.00'da video bekleyebilirsiniz. 17.00'da video gelmezse demek ki atmamışımdır. Yani burada ilk gösterim olarak yayınlayacağım çünkü bütün videolarımı ilk gösterim olarak yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben öyle istediğim zaman hemen yayınlanmıyor arkadaşlar. Bayağı bir beklemem lazım. O yüzden ilk gösterim olarak yayınlayacağım. Yani öyle arkadaşlar. Burada bu modlar nasıl yüklendiğim akşamki 17.00'daki videoda gelecek. Neyse. Bu modları indirmem çok basit arkadaşlar. Bu da 17.00'da bugün kanalda olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.